Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 bu hafta Perşembe yani 27 Ekim'de hangi ürünler geliyor hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Ottimo'dan çay bardağı var, altılı olarak 19,50. Yine Ottimo'dan su bardak olacak altılı takım 23,75. Kare saklama kabı çeşitleri 550 mililitrelik 10 lira. Kilitli borosilikat cam saklama kabı çeşitleri olacak 640 mililitrelik 40 lira. 1040 mililitrelik saklama kapları var 45 lira. Ve 1520 mililitrelik saklama kabı var 55 lira. Has Cevher'den ikili granit set geliyor. Tencere ve tava ikisi de 26 santim. Toplam fiyat 300 lira. Paşabahçe'den de borcam çeyiz seti var 5 parça 165 lira. Görseldeki seçeneklerde kedi figürlü borosilikat kupalar gelecek, her biri 40 lira. Matara şeker çeşitleri var 16 lira. Figürlü saklama kabı setleri olacak, dörtlü olarak satılacak 16 lira. Boyalı yağlık ve su şişesi çeşitleri var, her biri 20 lira. Büyük boy hurçlar geliyor 52 santim 30 santim 25 lira. Eşya kutuları olacak 30 santim 30 santim desenli 40 lira. Küçük boy hurçlar da olacak arkadaşlar 30 santime 20 santim, fiyatları 20 lira. Farklı desenlerde kesme tahtaları gelecek, her biri 30 lira. Manuel doğrayıcılar da olacak bu hafta 45 lira. Koltuk örtüsü bekleyenler vardı, bu perşembe geliyor 210 santime 170 santim 70 lira. Rock marka çok amaçlı mutfak makasları olacak 22,50. Kadınlar için düğmeli triko hırkalar gelecek. Small'dan X large bedene kadar var 75 lira. Erkekler için de kapüşonlu sweatshirtler olacak medium large X large bedenlerde 100 lira. Yine Ottimo'dan kulplu bardak var 250 cc 9,75. Sepet çeşitleri de gelecek arkadaşlar 30 santim ürünler, adet fiyatı 13 lira. Eşofman altları da var erkekler için 100 lira. Polar pijama takımları da kadınlar için gelecek. Small'dan X large bedene kadar olacak 169 lira. Bürümcük sandalye kılıfları da geliyor arkadaşlar 22 lira. Kadife kaymaz salon halısı çeşitleri var. 5 metrekare olanlar 379, 3 metrekare olanlar 249 lira. Tuzluk biberlik çeşitleri olacak figürlü ürünler, adet fiyatı 7,50. Kahve bardağı da gelecek desenli, ikili takım 10 lira. Luminarc'tan oval servis tabakları 33 santim 37,50. 37 santim opal kaseler de gelecek yine 37,50. Ve yine Luminarc'tan pizza tabağı var 32 santim yine 37,50. Örme pileli hazır perdeler var 300 santim 260 santim, fiyatı 200 lira. Fon perdeler de olacak 140 santim 260 santim, fiyatı 179 lira. Güneşlikler de gelecek arkadaşlar 250 santim 210 santim 80 lira. Bu hafta A101'de tek kişilik yorganlar 189 lira. Özel maşa çeşitleri de gelecek, her biri 22,50.
60 yaprak tüy toplama ruloları olacak 12,50. Juno'dan kadınlar için tüylü ev terlikleri var 37-40 numaralarda 40 lira. Atatürk çiçeği gelecek 12 santim saksı çapıyla 35 lira. Telefon priz tutucular var 2,50. Plastik küçük ürünler de geliyor arkadaşlar. Saklama kapları, mutfak gereçleri ne alırsan 6 lira. Arzum Rosino serisi el blender seti var. 1000 watt gücünde 4 yıl garantili 459 lira. Kiwi'den yumurta pişiriciler olacak 129 lira. Yine Kiwi'den mısır patlatma ve krep makinesi var 800 watt gücünde 239 lira. Modalife Bella masa takımı geliyor arkadaşlar. 6 kişilik 6 sandalye bir masa 6500 lira. Modalife'tan Avrupa masa takımı olacak. Bu da 4 kişilik 4 sandalye bir masa 2000 lira. Televizyonlara da bakalım. Toshiba'dan 65 inç 4K Ultra HD Android TV'ler olacak 164 ekran 10.700 lira. Toshiba'dan 43 inç Full HD Smart TV'ler var. Fiyatları 5200 lira. Elton'dan da 32 inç 80 ekran uydu alıcılı Android Smart LED TV'ler var 2400 lira. Realme C25 128 GB cep telefonları da gelecek ürünler arasında 4400 lira. Süpürgeler olacak 750 watt gücünde ürün 1600 lira. Arzu Mokka Mini Jet Türk kahvesi makinesi 4 yıl var garantisi, fiyatı 479 lira. Flavel'den de çay makinesi olacak cam demlikli ürün 1650 watt gücünde 500 lira. Yine Flavel'den tiftik temizleyici var arkadaşlar, fiyatı 60 lira. Aprilla'dan ikisi bir arada saç şekillendiriciler olacak 149 lira. Beyaz eşyalarda SG'den No Frost buzdolabı 402 litrelik ürün 6500 lira. SG'den 5 kilogram çamaşır makineleri var 3600 lira. Yine SG'den mekanik silindirik termosifon var 65 litrelik, fiyatı da 2200 lira. Erba'dan çekme karavan gelecek arkadaşlar bu hafta. Bu karavan A101 için özel olarak üretilmiş, fiyatı da 90 bin lira. Aprilla'dan erkek bakım seti görseldeki tam set 239 lira. Philips'ten kablosuz mouse'lar olacak 80 lira. Philips'ten çift USB girişli duvar şarjı adaptörleri var 100 lira. Penti 50 denye külotlu çoraplar olacak 25 lira. Pantolon çorapları da geliyor 15 lira. Kadınlar için Şirin marka üçlü çorap var 30 lira. Erkeklere de soket çorap var üçlü takım 25 lira. Kadın ve erkekler için spor havlu çoraplar da gelecek üçlü olarak 30 lira. Philips'ten 10 binlik powerbank çeşitleri 179 lira. Micro USB şarj kabloları da Philips'ten 35 lira. Bluetooth kulaklıklar da olacak 379 lira. Ve yine Philips'ten şarj adaptörü gelecek 159 lira. Mikrofonlu kulak içi kulaklıklar olacak 70 lira. Go Smart'tan da kulak içi kulaklıklar var 20 lira. LED ampuller geliyor yine 20 lira.
Bu hafta A101 markette Stanley termos çeşitleri var arkadaşlar. Klasik 1 litrelik termoslar 539 lira. Seyahat bardakları, kaşıklı yemek termosları her bir seçenek 429 lira. Yine Stanley'den kulplu termos bardak çeşitleri 350 mililitrelik ürünler 300 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyeleri de gelecek 140 lira. Seyahat bardakları, soğuk su termosları da Stanley'den 349 lira. Klasik vakumlu termos 1.4 litrelik 679 lira. Ahşap kollu katlanabilir plaj piknik sandalyeleri 140 lira. Stanley termos var yine 470 mililitrelik 519 lira. Mermer desenli masa sandalye seti 500 lira. Katlanabilir klasik kamp sandalyeleri de gelecek 140 lira. Gaz kartuşu çeşitleri 40 lira. Çakmaklı kartuş da gelecek ürünler arasında 140 lira. Çantalı portatif ocak da var kamp ürünü 329 lira. Kamp tabureleri de gelecek arkadaşlar 40 lira. Eko büyük gaz lambaları 130 lira. Gevrek felsefe kitapları 12 lira. Pratik konuşma kılavuzları var yine 12 lira. TRT çocuk kitapları olacak Ege ile Gaga 8 lira. Maysa ile Bulut yine 8 lira. Oyuncak kaydırak da geliyor 300 lira. Oyuncak renkli afacan arabalar her biri 12 lira. Oyuncak tost makinesi 130 lira. Mini basket potası ve topu 50 lira. Lisanslı üçlü balonlar var 10 lira. Mini parti paketi de olacak 10 lira. LOL sürpriz maxi parti paketi 30 lira. Sürpriz balon seti de var dörtlü takım 13 lira. Sürpriz folyo balonlar 30 lira. Kartlı ve rozetli balon setleri 10 lira. A101 bu hafta bu şekilde olacak. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.